İkizler burçları bakalım 2025 nasıl geliyor? 2025 yılı yani önemli gezegenlerin burç değiştirdiği bir yıl olacak. Sonra eski burçlarına geri dönecek retrolar sebebiyle ama karışık bir gündemimiz var 2025'te. Şimdi kabaca üstünden her konunun geçeceğiz ve 2025'te size neler var? 2025'in ilk 6 ayı ben sizlerden çok ümitliyim. Neden ümitliyim? Şansınız hala devam ediyor. Hani 2024'ün yazıyla beraber üstünüze aldığınız bir şans vardı. Ama zaman zaman o kadar sert açılar oldu ki hayrını pek göremedik diyebilirsiniz. Ama bu sefer güven. Özellikle ilk 6 ay çok hani her işin hayırlı gidebilir. Gönül işin olur, para işin olur, neyse. Hayatta bir genişleme, açılım yaşayacaksın. Bir şans, bereket göreceksin. Fakat hani ilk 6 ay desek de ben bunu Şubat'tan sonra daha iyi hissedeceğini düşünüyorum. Yani bunu baştan söyleyeyim. Belki Ocak hemen bunu görürsün diyemeyiz ama yani şöyle düşün, yıl 12 ay, 6 ayı bir burca diyoruz ki sen çok şanslısın. Bir de her konuda diyoruz. Yok böyle bir şey. Yani sen şanslı başlayan burçlardan birisin. Fakat yıl içerisinde az önce de söylediğim üzere öyle böyle bir sürü geçiş olduğu için tabii ki dikkatli olmamız gereken konular da olacak. Ben şunu söylerim, bakınız yıla girdiğimiz gibi hani sert kontaklar görüyoruz. Yıl içerisinde de bu sert kontaklara yine aynı konular, atıflar olacağı için ben derim ki 2025 yılı beni hangi konuda bezdirir? Seyahatler. Yani seyahatlere gitme demiyorum ama hani bir aksilik olursa, iki aksilik, üç aksilik olursa şaşırma. Birinde bavulun gelmedi, birinde öyle bir rötar yedin ki zaten 5 gündü tatil, gittin geldin 3 güne denk geldi. Hani bir şekilde gidemedin diyelim. Ben seyahatler dener derim. Akademik hayatı olanlar, bakın şans falan üstünüzde, hiçbir lafımız yok. Zaman zaman buralara güzel açı alacaksınız. Hiçbir lafımız yok. Ama genel 2025'e bir baktığımızda ya zorlana zorlana şu akademik hayatı hallettim. Yani bir şey hallettim ama yani gel bir de bana sor diyeceksin. Özellikle hem öğrenciler hem de akademisyenler de bu gruba dahildir. Ve yurt dışı konuları. Ya bakın gerçekten zaman zaman güzel açılarınız olacak ama bir baktığında ya ben galiba yurt dışında tatile bile gidemeyeceğim. Yani bu böyle bir aksilik oldu, yok işinle ilgili bir şey oldu veya vize yetişmedi vesaire. Ve gerçekten şunu söylemekte fayda görüyorum. Eğer bir vizeye başvuracağım gibi bir şey düşünüyorsan ben hani Merkür retrolarına birazdan geleceğiz. O Merkür retrolarına denk getirme. Şubat'ın ortalarına ve Ağustos'a da denk getirme derim. Yani bir seyahat, akademi gündemi olan, yurt dışı gündemi olan hep böyle bir dönüp baktığınızda 2025 bitince ne kadar zorladı yani bu konular diyeceksin. Bir de dava. Davalarda da gidip gelecek ibre sana. Yani sana zaten gelmesi lazım. Yok. İlla hayat zorluyor. Bir şey daha ekliyorsun, bir daha bir savunma yapıyorsun, bir şeyler.
Onun dışında yine zorlanabilecek konular eğitimin lise ve altı dereceleri. Belki bir sınav kazanacaksınız ama o zamana kadar belki o kadar düşük bir şeyler, notlar alacaksınız ki artık en sonunda en yükseği gelecek. O yüzden havlu atmayınız, tamam mı? Ve agresif olacaksınız. Kendinize sinirleneceksiniz. Yapmayın çocuklar. Özellikle lise ve altı derecedeki öğrenciler. Ve genel olarak bak şansın falan var ama iletişim tonu senin çok sert olacak. İş hayatı çok dikkat et. Özellikle müşteri odaklı mesleklerde olanlar. Ya ben hiç böyle konuşmam müşteriye. Ben 2025 boyunca sanki hani öyle bir karaktere büründüm ki bu ben değilim diyeceksin. Zaman zaman senin çok agresif laflarını duyacağız, tamam mı? Ve bazen de agresiflik yakınlarımıza karşı olacak. Küslük diyemem ama olabilir. Kardeşle olabilir, kuzen ya da akrabayla olabilir. Bazı bitişler, küslükler veya aynı kafada değiliz deyip uzak durmalar. Tabii büyük gezegenlerin de geçişlerini gördüğümüz için ben şunu söyleyebilirim. Mart'tan belki de Ekim'e kadar, tamam mı? Sihirli bir değnek olacak. Bak zorlanacağın konuları söyledik ama öyle bir sihirli değnek olacak ki üstünde ben ilişkiler anlamında çok destek göreceğini, özellikle yeni flörtler anlamında çok destek göreceğini düşünüyorum. Yani 2025'te aşk hayatım açılır mı benim dersen ben Mart'tan sonra arkandayım derim. Ekim'e kadar da daha güzel etkiler olur. Evlilik olur mu bir beklentim var dersen olur ama birazdan geleceğiz. Bu sene Venüs Retro'yu da göreceğiz. Evlilikleri Mart ila Nisan ortasına kadar denk getirmeyelim diyeceğiz. Birazdan diyeceğiz bunları. Ama ben tabii sert konuları konuşsak da aşkta umutluyum sizler için ve sihirli bir değnek. Yani çay içerken tanıştığım biri olacak. Yani planlı değil, birilerinin tanıştırması falan değil. Tanıştırırsa aileni falan dinleme, tanıştıracak kitle arkadaş grubun olsun. Onların tanıştırdığı ile de olabilir. Şimdi bu senenin tutulmaları öyle çok güzel değil. Zaten Ocak ayında ay düğümlerini biz balık başak eksenine geçiriyor olacağız ve tutulmalarda artık başak balık çoğunluğunda konuşacağız. Neyse ki Koç'ta bir tutulma var da Mart sonu hepimizi kurtaracak. İkizler, özellikle Mart ve Eylül arasında sınanabileceğin konuyu söyleyeyim sana. Evinin içi olabilir. Ev problemi, tadilatlık bir durum veya şunu söyleyeceğim, bir ev gayrimenkul alımı. Acelesi yoksa, hani bir yerden çıkma zorunluluğun yoksa çok fazla 2025'i kurcalama derim. İlla ki yapılacak.
Çok yine önermesem de Şubat olabilir diyeceğim. Çünkü hani Mart Eylül tutulmaları bitti. Eylül ve Şubat 2026 tutulmaları da zaten evhane konularına tesir edecek. Çok böyle iteleyemeyiz seni, tamam mı? Tutulmalara evet dikkat etmeliyiz ve tutulmalar, koç tutulması güzel olacağı için yeni başlangıçları, hani sihirli bir değnek var diyorum ya, her konuda getirebilir ama ev konusunda birazcık temkinli olmakta fayda var ve aile ilişkilerini de anne babayla olan ilişkileri de zedeleyebilir. Hatta onların sağlığıyla ilgili bir dokunuş yapman gerekebilir. Yani tutup senin götürmen, işte inat yapma, gel gidelim gibi 2025'te muhabbetler yaşanabilir ailemizle. Koç tutulması iyi derken çok büyük yeni başlangıçlar olacak. Ünlü olana ününe ün kazandıracak. Çalışana şirket içinde çok büyük başarı getirecek. Ama ben en çok aşk konusunda ümitliyim. Bak, aşk sürekli dönüp dolaşıp değindiğimiz bir konu oldu 2025'te. Ve Temmuz'la Eylül arasında çok daha farklı bir konu var ve sizlere de iyi gelecek bir durum aslında. Büyük değişim dönüşümler ama marjinal, tamam mı? Bu zaten uzun süreli bir etki olacak. Sadece Temmuz'la Eylül arasına hep planladığım bir şey var ama bu hareket çok marjinal yahu. Yani bu bana hiç yapmadığım bir şey, bu bana yakışmayacak bir şey. Belki dış görünüş, belki bir sektör, çok alakasız bir sektör değişimi, belki ülke değişimi, belki bilmiyorum hep aynı partnerdir, sıkıldım ben demektir. Hani kim bilir. Fakat yapacaksan köklü ve marjin ama marjinal olacak. Her zaman yaptığın, 2 ayda yaptığım bir şey değil veya ben bunu daha önce yaptığım dediğim bir şey değil. Yapacaksan Temmuz'la Eylül arasını tercih et derim. Tamam mı? Şimdi tabii ki tüm astrologlar olarak bir Jüpiter konuşuyoruz her sene. Bu sene de Haziran'la beraber Jüpiter Yengeç'e geçti diyeceğiz ve bir sene, bakın sadece 2025 değil, Haziran'ın üstüne bir sene koy. Bu sefer de ikizlere diyeceğiz ki hani Jüpiter senden gitti ama şimdi sen hepimizden daha çok para bereketini göreceksin. Ben eğer ki parayla ilgili bir beklentim var, parayla ilgili bir şey yani, ama belki ilk 6 ay çok sevindirmedi para. Belki geldi ama olanı yaşadık, kurtardık. Haziran'dan sonra senenin geri kalanında bir sevinç yaşarsan para olacak ve genişleme yatırımlardan da olabilir. Yatırım yapmışsındır belki veya işle ilgili değiştirdiğin işin maaşı çok iyi olur veya kendi işin müşterilerin artar. Ben bilmem. Sen parada sevineceksin ama birazcık vadesi var. Yılın ikinci yarısında olabilir. Bu arada atladım. Eylül'den Şubat 2026 arasındaki tutulma döngüsünde yine ev aile var derken bu sefer yanına kariyeri de katacağız. Kariyerde deneyecekler. Kariyerde bu sefer müşteri falan değil, seni deneyecek olan üst yöneticin ya da patronun. Sakin ol, olur mu? Ve kariyerde bir şey değiştireyim mi?
Ben çok önermem. Ne kadar gerilsen de ben Şubat 2026'yı bir gör, öbür seneye de geçelim. Ondan sonra kariyer kararını ver derim. Videonun ikinci kısmı gibi düşünürsek burada da retrolara bakalım. Bu sene 3 tane Merkür retromuz var ve bu sene Venüs retromuz da var. Ve Venüs retrosuyla ilk Merkür retrosu da çakışıyor ve aynı burçta başlıyor ve aynı burca da geri dönüyor retrolarda. Merkür retrosu Mart ortası başlayıp Nisan başı bitse de ilk haftası, Venüs retrosu Mart başı başlayıp Nisan ortası bitiyor. Yani biz aslında Mart başından Nisan ortasına kadar biraz denenebiliriz. Size şunu söyleyeceğim. Dost ilişkilerinizi zorlayacak bu iki retroda, tamam mı? Arkadaşlarınızı hani çok silersiniz diyemem ama bir gerçek yüzünü görme, bir mesafe koyma olabilir. Özellikle bunu iş hayatında da yaşayabilirsiniz. Özel sırlarınızı kimseyle paylaşmayın. Merkür Retro da var, dedikodudur. Bak, duygusal hayatınla ilgili bir şey anlatırsın, bakarsın bütün şirket biliyor. Ne alaka? Onun dışında sosyal olarak biraz kendinizi geride bırakabilirsiniz. Hani sosyal hayatınızı önemsemeyebilirsiniz. Daha çok yalnız hissedebilirsiniz. Sosyal ortamlardan uzak kalabilirsiniz. Ve dernek gibi yerlerde işleriniz varsa önünüze çok engel çıkartılabilir Mart ve Nisan ortasına kadar. İşin içinde Venüs Retro var. Aşk hayatını güzel yapan bir 2025 var karşımızda ama tekrar söylüyorum, evlilik tarihi almak için de Mart'tan Nisan ortasına kadar pek ilişmeyelim bu konulara. Şimdi ikinci Merkür Retrosu bizi Temmuz ortası ve Ağustos ortası aralığında test edecek. Burada eğitimle ilgili konular aksi gidebilir. Kardeş kuzen konuları yine aksi gidebilir. İşte iletişim tonun sert olacak, iş hayatında sıkıntı getirebilir. Anlıyor musun neden hani videonun başında 2025'te sürekli bu konular test edebilir diyoruz? Çünkü bak, bir Merkür Retro da tetikliyor. Bu Merkür Retro'nun karşılık yapacağı yer yine yurt dışı akademik konuların olacak gibi mesela. O yüzden test edileceğimiz konular hep böyle bir çemberde gidiyor gibi gözüküyor. Üçüncü Merkür Retromuz ise Kasım ayında 9 Kasım 29 Kasım arasında gerçekleşiyor. İki burçta deneyimleyeceğiz. Özellikle Kasım ayının ikinci haftasında sizi test edecek konu evlilikler olabilir. Evliliğiniz vardır, yalan dolan bir şeyler döner. Kimseye inanmayın. Bakın, birileri laf söyler, eşinize hani yargısız infaz yaparsınız veya ilişkiniz var 2 senelik, 5 senelik. Bir şey ters gidebilir ve yine Merkür Retro bu konulara, hani ilişki evlilik konularına denk geldiği için aslında Kasım boyunca da bir evlilik vesaire düşünmesek ne iyi olur. Ortaklıkla işim var, yine aynı konu. İkinci hafta Kasım'ın bir ters giden durum yaşanabilir. Kasım'ın son 2 haftası konular birazcık daha değişecek sizler için ve konular açıkçası iş hayatına tesir edecek. Altta çalışan problemi getirebilir. Onun bir hatası senin bütün işini baştan yapmana sebep olabilir. Ve sağlık. Sağlıkla ilgili hiç değinmedik bu zamana kadar ama Kasım'la beraber son iki haftası sağlığa dikkat ederiz. Hatta bir tahlil yaptırdın, teşhis aldın, Merkür Retro bitsin, bir daha yaptır, emin olalım deriz ve evcil hayvana da dikkat edelim derim Kasım sonuyla beraber. Şimdi tabii ki diğer gezegenlerin de retrosu var ama içsel gezegenler, çok hızlı hayatımızı karıştıranlar, Merkür, Venüs gibi gezegenler. O yüzden bu videoda bunlara değiniyoruz. 29 Ocak'ta bir yeni ay var. Yeni başlangıçlar. Bak, bütün sene deneneceğin konularda akademi, yurt dışı, seyahat dedik ya, bir ışık var. Hani başvuracaksan, bir şey yapacaksan, yurt dışı ile ilgili, üniversite ile ilgili ne konuda olursa olsun 29 Ocağı bekle ve 12 Şubat'a kadar, ama 12 Şubat'ı çok geçirme. Her şey pozitif ve güzel ilerleyebilir. Özellikle bu konular hayatında aktif olacaksa. Fakat 12 Şubat'ta bir dolunay var. Dolunay sert bir etkide olacak ve bu sefer yine eğitim, iletişim, aynı şeyler hep dönüyor fark ettiyseniz. O yüzden 2025'te dikkatli olalım hep bu konulara diyoruz. Eğitim, lise ve altı öğrenciler, iş hayatı, iletişime dayalı meslekler, yine kardeş, kuzen, akraba problemi. Yani bunlar bir deneyecek sizi. Gelip gidiyor fark et. Konu hep aynı, zaman zaman gelip gidiyorlar. Ve 27 Mayıs'ta çok güzel bir yeni ay var sizin burcunuzda. Ben çok güzel yeni başlangıçlar esas o zaman gelir derim. Her konuda olur, sen taşıyorsun. Çok güzel bir haber olur, çok güzel bir gönül işi ile ilgili bir konu olur, çok güzel bir kariyer, para. Ben sevdiğim bir yeni ay olarak özetleyebilirim ve ne güzel sende gerçekleşiyor. Ve bir de Temmuz'da, 24 Temmuz'da bir yeni ay yaşayacağız ama yeni ay değil yani, bela bir şey. Hiç yenilik falan yok. Görebileceğimiz en sert yeni ay, hatta en sert gökyüzü olayı diyebiliriz. Burada yine aynı konular geliyor. İletişimin sert, iş hayatında müşteriye karşı hitabın sert, kendi kendini sadece iletişim tonun sert olduğu için baltalıyorsun. Hani eleştiriler alıyorsun. Bak 2025'in en esas temaları hep oradan buradan çıkıyor. Ve yine eğitim hayatı, akademi çok diyemem ama lise ve altı öğrenciler yine bakın kararlarınızı verirken, tercihlerinizi yaparken çok dikkatli olun. Kendi istediğinizle onlarla hani yola devam edin, o hedeflerinizle ve yine yakın kişi problemi deriz. İşte akraba, kardeş, kuzen. O yüzden dedim hani belki küslük olmaz ama bir tartışma, bir ipleri koparma, bir seviye koyma bence yakınlarla ilgili bu sene sizi bekliyor derim. Özet yaparsak deneneceğiniz konuları ezberlediniz ama aşk olarak ben 5,5-6 ay, yılın ilk 6 ayı aslında güzel etkiler görüyorum.
Venüs retro olmasa Mart'tan sonra çok güzel olur derdim ama Nisan ortasından sonra ben aşkta da açılımlar çok çok güzel ikizler için görüyorum. Hatta Haziran'dan sonra da çok güzel para ferahlaması, genişlemesi de teyit ediyoruz. Ama uzun süre değişimlerin olacak fakat Temmuz ve Eylül arası bir değişime adım atacaksan hiç bekleme ya da çok bomba, çok sürpriz bir gelişme seni bekliyor ikizler ve yükselen ikizler. Mutlu yıllar, görüşmek üzere.